Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle bir T C simülasyonu yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu arkamızı iyisiniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Video beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Bu arada ekranda fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben yine de yukarılara doğru gideyim fark etmemiş sayarak. Şimdi gördüğünüz üzere futbolculuk neredeydi? otuz beş yaşında bitiyor galiba. otuz beş yaşından sonra kimse sizi istemiyor. Neredeydi? Burada seçimler oy attın falan diyor. Galiba o yazı burada değil ama otuz beş yaşında yani futbolla e, ilişkiniz kesiliyor artık. Neyse o yazı kayboldu ama şöyle bir üzücü olay oldu ama bizim karakterimiz hala mutlu. on beş çocukla bizi bırakıp gitti. Eşimiz gördüğünüz gibi cenazesine katıldık. otuz sekiz yaşına geldiğimizde o otuz dokuz galiba, bizden bir yaş büyüktü. Aktivitelere, ilişkilere geldiğimiz zaman göremiyoruz galiba. Ölen kişi hemen kayboluyor burada. Ee, on beş çocukla burada kaldık gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi iki tane arkadaş edindim. Bir gemicilik yaptım. Burada çünkü meslekler yapabiliyorsunuz ve burada sizi uyarmam gereken bir şey var. Kapkaççı ve dilenci için zaten kapkaççı bu iş için fazla mutlusun diyor. Bu iş için de fazla sağlıklısın diyor. Kurye ve kasiyer yapabiliyorsunuz. İlkokul mezunuyken güvenlik görevlisi, figüran yapabiliyorsunuz. Lise mezunuyken bu meslekleri yapabiliyorsunuz ama üniversitede dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eczacı mı olacaksınız? Eczacılık bölümünü okumanız lazım yoksa bu iş için uygun değilsiniz üniversite. Üniversite her yaşta okuyabilmemiz lazım. Niye bu oyunda bu eksik bilmiyorum açıkçası. Edebiyat okursanız şair, yazar, editör, gazeteci, metin yazarı, senarist olabilirsiniz. Eğitim okursanız gördüğünüz gibi bunlara sahip olabilirsiniz. Yani sözleşmeli öğretmen, atanmış öğretmen. Maaşları görüyorsunuz. Ona göre üniversitenizi okuyun ya. Akademisyen. Burada maksimum yirmi iki K varmış. Burada zaten edebiyat okumanızı pek tavsiye etmem. Eczacılık, eczacı bu arada C otuz iki bin falan görmüştüm. Ama şu an on altı bin gözüküyor. Niye böyle oldu anlamadım. Ee, eczacılık yüksekti. Neyse. Bence e, aylık değil, yıllık atlama değil de aylık zaman aşımı olsa güzel olur. Yani yaptığımız bazı şeylere göre, olaylara göre zaman ilerlemesi olsa daha güzel olur. Yaptığımız işlere gün atlama gibi, bir, bir gün içerisinde şunu yap gibisinden. Öyle günün gün atlasa, yıl atlamayı istersek sıkıldık mı da atlamaya bassak daha güzel olur. Ben turizm okuduğumda turizmde gemicilik yirmi iki K'da, niye şu an düşük olmuş? Bir gariplik var. Yaşlandıkça fiyatlar mı düşüyor la? yirmi iki K'da. Bu arada. E, sağlık sektörü okursanız doktor, hemşire, hasta bakıcısı olabiliyorsunuz. Maaşları görüyorsunuz ama e, güzel sanatlar okursanız da ma- tasarımcı e, maaşı çok iyi şu anda. Modacının maaşları değil. Güzel sanatlar okursanız. Mühendislik, mühendislikte okursanız gördüğünüz gibi bu şekilde elektrik elektronikte maaşları çok iyiymiş. Avukatta hukuk okumanız lazım. İdari bilimler okursanız vali olabiliyor musunuz? Kaymakam olabiliyor musunuz? Ekonomist, araştırmacı filan, veri bilimcisi, bankacı olabiliyor musunuz? İletişim okursanız da sosyal medya yöneticisi, spiker veyahut da gazeteci olabiliyorsunuz. Yani üniversite okurken bunlara dikkat edin yani. Seçtiğiniz meslek neyse, ben misal şu anda mesleğimi değiştiremiyorum. Yani freelance diye burada, yani burada üniversite gözükmüyor. Yani tekrar okuma yok. Özel kariyere geldiğiniz zaman özel kariyer mafya paketler var. Bunları satın almanız lazım. Bunu geçenki videoda da bahsettim tabii ki. Mafya paketini Denemek istiyorum ya da şu an mafyaya girmek istemiyorum. Öldükten sonra yeniden e, başlarsam mafyaya girmeyi düşünüyorum. Politika paketi var. Politika paketi aslında seçimlere mi yönelsim dedim. Girişimci paketi var. Pasaport polis paketi var. Bunlar para verilerek alınan. Zaman makinesi var. Zamanda yolculuk yapmak için. on sekiz yaşından büyüksen geçmiş yıllara geri dönebiliyorsun. Not: zaman makinesi ölümü engellemez diyor tabii ki. Sporcu oğlu zaten ben almıştım ama burada gördüğünüz gibi futbolu bıraktık. doksan yedi özelliklerimiz. Yaşımız burada yine gözüküyor ama maalesef ki yeni bir sözleşme imzalanmıyor. Kariyerimize gelecek olursak altı kupa altıda gol krallığımız var gördüğünüz gibi. Puan durumunu bakabiliyoruz gördüğünüz gibi tekrardan. Oynanmadı diyor maçlara. Tabi yılda bir kere zam yapabiliyorsunuz ve yüzde yirmi beş zamı genel olarak herkes kabul ediyor. yüzde elli zamı kabul etmeyebilirler. Tadilat sektörü biraz bayağı masraflı bir şey gördüğünüz gibi. iki yüz on altı K vereceğim. Eski durum, yeni durum. Fazla ilerlemedi neredeyse. iki yüz bin tadilat parası nedir ya acı? doksan altı bin verelim, biraz daha ilerlesin. Tamam. Şimdi bir zam yapalım. yüzde yirmi beşlik zamla bakalım. Bakın bu karşı çıktı. Kiracı çıkarabiliriz ama yüzde on zamla oturmaya devam etsin. Çünkü bu en fazla e, para veren kiracımız. Bu arada kaydımı çalıştırmayı unutmuşum. Boşuna konuşuyormuşum. Şimdi zaman atladım yine. Bu arada evlilik şeyini gösteriyordum. Onu da gösteremedim. Bu arada evlilik teklifi ettim Duygun'a. Eski hanıma benziyordu. İşte aynı iş yerinden tanıştık. Buna evlilik teklifi ettim. Kabul etmedi ilk başta. Bayağı bir yüksek teklif ettim. Onları da göstermek istemiştim videoda ama maalesef olmadı. Evlilik teklifi ettikten sonra nişan var. Nişanı yapmanıza gerek yok. Direkt düğün yapabiliyorsunuz. bir milyon iki yüze bir milyon iki yüz harcadım düğün için. E, otellerde yaptım yani işte ise o şekilde evlendim. O evliliği de ne güzel gösterecektim ki kaydı çalıştırmayı unutmuşum. Onun dışında iş yerinde ha, bir de yeni bir evde almıştım. Onu da hemen onuncu adalardan aldım. Adalar üç milyona ev aldım da. Kirala diyelim. Gemici biri varmış. <laughs> Gemiciye kiraladık. Adalarda ya Beşiktaş'tan kiralayacaktım ama para yetmedi yani bir an. E, bu arada zaman atlayınca bayağı da paramız oluyor galiba. Meslekler var. Zaten biz zengin adamız. Niye ben aşçılığa girdim ben de anlamadım. Eski bir futbolcu yazıyordu burada. Biz zaman atlaması daha yapalım mı? Şurada herhangi bir şey. Çocuklar aramız bozukmuş. Bir iltifat edelim. Ee, şuna da iltifat edelim. Yeşil yanda. Sürekli basarak da şöyle doldurabiliyoruz. Ee, herhangi bir şey yok şu anda. Ha burada eski sevgiliyi de aramı düzelttim ama biraz parasını yerim diye. Çünkü bayağı parası var. Ee, otel işletmeliği okumuş o da ya. Otel işletmeliği bence okunacak gibi değil. Şöyle yeni bir zaman daha atladım. Aha arkadaşın Engin Yalçın öldü. Ne yapacaksın? Cenazeye katıl. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum arkadaşım da gitti ya. Daha yeni tanışmıştık. Güven Doğan otuz altı yaşında. Oğlum bu ne ya? Bu yüz tipini hiç sevmiyorum. otuz dokuz yaşına girin, kırk yaşına girince kalpli, dudaklı şeye ne geçti ki bu kız? Neyse.
Bir yaşta atlayınca umarım değişir. Arkadaşlarımız ölmeye başladı. Biz ne zaman öleceğiz onu merak etmeye başladım. Ondan dolayı ilerlemeye devam edeceğim. Ee, arkadaşlık kasmak istiyorsanız bir sürekli meslek değiştirerek yapabilirsiniz. Zenginim zaten ben. Futboldan dolayı mı nedir bilmiyorum. Kişisel bir daha gireceğim. Ha demin burada şeyi size göstermiş miydim bilmiyorum. Finansa gelelim. Ev kirası, maaş. Maaş ne maaşı? bir nokta dört bir arada bir maaş geliri varmış. E, ha işten dolayı o, tamam. Gördüğünüz gibi aylık gelirim bir nokta altı yüz, aylık giderim bir nokta üç yüz, varlıklarım otuz bir milyon, yıllık e, gider on altı milyon, net otuz dokuz milyonluk bir e, değeri varmış gördüğünüz üzere. E, nakit yedi milyon. Zamanda bir daha atlama yaşayalım bakalım bir kimler ölecek. Araç kazası geçirdin. Araç kazası geçirdim, bir durum var mı? Aslında burada hiç doktora gitmedim. Bir doktora gitmek istiyorum. Doktor nasıl? Doktora gidelim. Batı Tıbbı'nı ara. En iyisi Ela'ymış. Ela'ya bir gidelim. Ela şu an herhangi bir rahatsızlığı olmadığını tespit etti diyor. Hacı tespit etmedi, sağlığım düşük. O zaman başka bir doktora mı gidelim? Alternatif doktor, acil servis, bir psikiyatriste tanış. Şok terapist üç bin T L'ymiş. Bir alalım bakalım bir. Yükseldi mi acaba? Mutluluğum da düşük. Şeye de gitsek mi acaba? Rehabilitasyona gidelim. Şu anda bir bağlılıkta değilmişiz. Ha, bağımlı değil olmadığımız için toplantıya katılalım bakalım bir, bu işe yarayacak mı? Ya sağlığım benim düşük. Şansı nasıl yükseltiyoruz bilmiyorum ama yükselte basarak şu an o normalde reklam izleme çıkar. Ben de bu olduğu için çıkmıyor. Bir daha doktora gidelim. Acil servise gidelim. Servise tedavi gördüm. Verimlilik diyor. Fizyoterapist. Ee, bir danışman oturumu alın. Bir psikolojik danışman seansı aldın diyor. Mutluluk. on milyon param olmuş. Şimdi ben zaman atlamaya devam edeceğim galiba. Çünkü oyunda yapabilecek bir şey olmadığı için ya sürekli çocuk yapacağım. Çocuklarla da bir şey olmuyor ki yani. Mesela bu yirmi iki yaşına gelmiş. Ben bu çocuğa ne yapabilirim? Hediye verebiliyorum. Para verebiliyorum. Yazı tura. Para durumu ne? Editörlük olarak üniversite okuyorum şu an galiba. Anlaşılan. Çocuk bizden zeki olacak galiba. Ee, endişe. Biraz aspirin al. Doktora git. İnternet ara. Beni rahatsız etmeyin. Son zamanda da kaslarda aa, biraz aspirin al. Doktora gidelim. Hmm, hangi doktora gitmek istiyorsun da? Doktor Demirtaş. Demirtaş'a gidelim. Muayene etti ve iyileşmen için iğne verdi diyor. Güzel. Emekli olayım ya. kırk iki yaşında. Emeklilik yaşı altmış beşmiş. Emeklilikte yaşa takıldık. <laughs> O zaman çalışmaya devam, istifa edecektim. Aslında altmış beş yaşına kadar emekli olamıyoruz o zaman. Tamam, zamanda ilerleme yapalım. Bir yer teklif et. Git yazalım. Ha, telefonla şirkete haber verelim. Eğer acele etseydim büyük ihtimal bir kaza geçirebilirdim ama iş yerine haber verip geç kalacağını, emeklilikte yaşa takıldığımız için ben biraz daha ilerleyeyim. Yani ölüm veyahut da bir şey olsa sizlerle burada tekrar olacağım. Aga be, kardeşim Güven de öldü. Ne yapacaksın da? Cenazeye katılacağız. Başka ne yapalım? Kardeşimiz de gitti ya. Arkadaşımız Müge de öldü. Cenazeye de katılalım. Müge'yi de kaybettik. Bir daha zaman atlaması yapalım. Aha, ekonomimiz niye kötüye gitmeye başladı ya?
Bankadaki tüm paramı çektim. Ee, galiba bankadaki parayı görmüyor oyun. iki milyonumuz var ve kişiselden kişisel bakıma gelmek istiyorum. Çünkü e, çöpten yemek yeme olayı hiç sevmiyorum ve bazı her şey pahalanmış be. O zaman mideni doldur olarak seçelim. Egressiz, egressiz ücretsiz olsun ama temizlikte en azından duş alalım üç dört defa. Giyim olarak e, çöpten giyin ne ya? Ucuz giysiler giyebiliyoruz. Yani şunu giyelim. Eksi yemeyelim. Kurslar, resim kursu, gitar kursu, onlara gerek yok. Ben niye alıyordum ki onları zaten? Onları belli bir şeyden sonra bırakabilirdik. Şunu seçelim, biraz daha artsın. Görünüm artı üç olsun. Temizlik e, idare eder. Egzersiz, ücretsiz egzersize devam et. Mideyi doldurdan biraz artıya geçebiliriz aslında. Para çok da şey değil yani. Şöyle vegan beslenirsek şey yapabiliriz. Aa, biraz YouTuber'lığa aslında girebilirim. Çünkü profilime bakayım, yüz elli dört bin. Ee, buradan para kasabilirim biraz ama o sekiz bin T L mi geldi? Bir zaman atlaması yaşıyoruz ve çok param gidiyor yani. Eksi altı bin dolar, altı milyon ne ya? Ya evi kiraya veriyorum. Aylık masrafı kiradan daha fazla ya. Bu nedir ya? Yani evleri satacağım bu gidişle çünkü hiçbiri geliri karşılamıyor yani. Gelir gideri karşılamıyor. Kiraya zam yapalım. yüzde elli bir zam. Kabul etmedi. Yeni kira beş yüz altmış altı, gider yedi yüz on dörde çıktı. Belli oldu, evlerin hepsini satacağız çünkü başka türlü çare yok. Yani kiralar yüzüne yani para kazanacağız derken bir yandan kaybediyoruz yani. Eski sevgili İpek Aslan da öldü. Cenazeye katılalım. Ee, bu arada ekonomimiz yine kötüye düştü. Yemeğe devam et. Devam ya. Aha, vakit doldu. Arif Doğan elli yaşında yirmi yedi Ekim iki bin yetmiş dört tarihinde öldün. Mal varlığın eksi on milyon. Kariyer Charles, üniversite. Ölüm sebebi iş yerinden çıkan patlamada, oha, çocuklar on sekiz, not sağlık, mutluluk, görünüm, zeka gibi özellikler düşük olması ölüm oranını arttırırmış. üç yıl daha devam et. Hmm, nasıl bir hayat yaşadın? Rahmetli Arif Doğan on Mart iki bin dört tarihinde Antalya şehrinde dünyaya gözlerini açtı. elli yıl sonra bu dünyadan göçtü. Annesi Kıvılcım Hanım ve babası Cankan Efendi'ydi. Orta halli bir ailenin çocuğuydu. Bir tane kardeşi vardı. En son Akdeniz Üniversitesi Aktü mezun olarak on altı yılın eğitimini ayırdı. Kendini geliştirmeye seven bir insandı. Futbolcu olarak başladığı kariyerini Çanstık olarak bitirdi. Toplam otuz bir sene çalıştı. Rahmetliyi sevenlerini yasa boğdu. Sevilen biriydi. Duygun Demirkan kişinin oteller temalı yaptığı evlenme teklifi sonucunda oteller mekanında bir düğün yaptı. Geride bıraktıkları yirmi üç milyon T L değerinde dokuz ev, on milyon <laughs> Eksi nakit para. Miras. Miras bırakmadıklar, arkanda konuşarak miras kavgası ettiler. Peki sevdiklerin bu yaşadığın hayat karşısında sana haklarını helal ettiler mi? Cankan babam etmedi mi? Ağzını kırayım, nasıl etmesin babacım ya, aramız iyi diye annem de etmemiş. Aa, etti. Bir eşimiz etmiş. Etmedi çocuk. Nankörler etmedi, etti, etti, etti. Etmedi. Arkadaş etmemiş. Arkadaş sana ne oluyor ya? Çocuk daha oğlum, bunlar ela mela, bunlar en son doğanlar çocuk zaten nasıl helal ediyor yani? Edebiliyor yani. Burayı kapatalım bir. üç yıl daha yeni hayat diyor. üç yıl daha devam et dediğinde aha üç yıl daha devam edebiliyormuşuz. Yeni hayat dediğimiz zaman burada gördüğünüz gibi cinsiyetinizi falan oluşturup yeniden hayata başlayabiliyorsunuz. Artık mafya falan girişelim bence. Sıfırdan bir başlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.